Arkadaşlar şimdi role çıkacağız. Önümde Carrera 4S gidiyor. Yaklaşık bir 200-300 beygiri vardır. Pardon, 500-600 beygiri vardır diyeyim sizlere ben. Araba çok güzel. Gördüğünüz üzere önümde Carrera 4. Altında Ford Connect. Hayaller hayaller değil. Biz de Connect'in hastasıyız bu arada arkadaşlar. Kimse bizi yanlış anlamasın yani. Böyle de konuşma şey gibi oldu. Kolpaçino. Değil mi arkadaşlar? Ama nasıl bakar mısınız şuna ya? Çok güzel araba. Bende de bu var. Ne olacak? Ne yapacağız? Şu da olabilirdi bakın. Seat var. Önde bir tane Mercedes var. Ortam güzel. Burada bir tane Albeya'mız var. Takılmacılar devam ediyor. Arkadaşlar şuradaki Fiorino abimize selam olsun buradan eğer videomu izlerse. Abi çıldırdı böyle. Herkes bir anda gaza geldi Porsche'yi görünce. Ama kimse bilmiyor neden. Yani neden gaza geliniyor. Yani gaza gelinmiyor da hani insanlar böyle arabaları görünce güldük, sevindikleri için, anlatabiliyor muyum? O yüzden de herkes bir yandan şeyler yapıyor yani. O yüzden. İşin maksadı bu aslında. Ben ne yaptım bugün? Bir turladım. Hava da sabah soğuktu. Hava soğuk olduğu için de ne yaptık? Tak. Varta çok iyi çalışıyor. Neyse arkadaşlar, hadi görüşmek üzere bakalım.